Merhaba çocuklar. Bugün birlikte alfabeyi öğreniyoruz. İlk harfimiz A. A. land aslane ah R A A A Yumuşak A A Ç Şimdi de heceleyelim A Aç. Aç. ojelemen a ye a -yı. a te at at haydi şimdi birlikte B harfini örnekleyelim. B A L I K Heceleyelim. Balık Balık B A A. haydi şimdi heceleyelim. Ba li na balina. B i s i k l e t. Haydi şimdi yine birlikte heceleyelim. Bisiklet. Bisiklet. B U Z B O L A B I. Haydi şimdi birlikte heceleyelim. Buz do la p. C I V C I V. Haydi şimdi birlikte heceleyelim. C I V C I C E V I Z. Haydi şimdi birlikte heceleyelim. C V I C V C, E, K, E, T. Haydi heceleyelim. C, ket. Ceket. Haydi gelin C harfini birlikte örnekleyelim. Ç, İ, Ç, E, K. Şimdi de heceleyelim. Çi çek. Çiçek. Ç Çe, e k i r g e. Şimdi de heceleyelim. Çe -kir -ge. Çekirge. G Çekirge. Ç-i-l-e-k -e Şimdi de heceleyelim. Ç -i -lek. Çilek Çilek Ç-a-d-ı-r Şimdi de heceleyelim. -dır. Çadır Çadır Haydi gelin birlikte D harfini örnekleyelim. D Ü N E Y A. Şimdi de heceleyelim. Dünya Dünya. D E V E. Şimdi de heceleyelim. D V D V. D O M U, Z. Şimdi de heceleyelim. Do, domuz Domuz. B, E, N, I, Z. Şimdi de heceleyelim. D, de, Deniz.